Gençler merhaba. A Y T tekrar kampımız son gaz devam ediyor. Ee, beğenip paylaşmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Sizler destek verdiğiniz sürece daha iyi videolarla karşınızda olacağız biz de. Lütfen destek verin, yorum yapın, beğenin. Bugün alternatif akıma geçiş yapacağız. ÖSYM'nin bizden istemiş olduğu kazanımların ne kadar önemli olduğunu hatırlatarak devam edelim. Bakın herhangi bir tanesine e, vurgu yapmak istiyorum. Mesela işte on, on bir iki beş iki A kazanımına baktığımızda alternatif ve doğru akımın kullanıldığı yerler açıklanarak bu akımların karşılaştırması sağlanır demiş. ÖSYM bununla ilgili tam olarak daha önce soru sordu. Bir daha sorabilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Doğru akım ve alternatif akımın farklarına, benzerliklerine, birbirlerine göre üstünlükleri ya da e, dezavantajlarına bir bakalım gençler. Bakın Thomas Edison yaptığı çalışmalarda doğru akımın kullanılmasının daha uygun olacağını savunmuştur. Nikola Tesla ise yapmış olduğu çalışmalarda alternatif akımın kullanılmasının daha uygun olduğunu söylemiştir arkadaşlar. Alternatif akım yönü ve şiddeti sürekli değiş-, değişir, periyodik olarak değişir. Zaten gösterimine de baktığımızda da bakın dalgalı sinüs fonksiyonu şeklinde böyle gösterilmektedir. Doğru akım ise arkadaşlar tek yönlü, artıdan çıkıp eksiye doğru gidecek bir e, yönü vardır. Dolayısıyla bu şekilde bakın artı ve eksi kutuplu şekilde gösterilecektir. Verimi düşük ve maliyeti yüksektir arkadaşlar. Doğru akımın, alternatif akımın ise verimi yüksek, maliyeti düşüktür. Doğru akım üreten jeneratöre dinamo, alternatif akım üreten jeneratöre ise alternatör diyeceğiz gençler. Üreteç sabit potansiyel veya V işte bakın şöyle oluşturacak. Alternatif akımdaki üreteç ise değişken potansiyel üretecek arkadaşlar. Yönü sabit olduğu için, yani yönü belli olduğu için, artıdan çıkıp eksiye gittiği belli olduğu için akü dolumu ya da elektroliz işlemlerini doğru akımda yapabiliyor iken akü dolumu veya elektroliz işlemlerini yönü belli olmadığı için, sürekli değiştiği için alternatif akımda yapamayacağız arkadaşlar. Doğru akımın kullanıldığı alanlar cep telefonlarının işte bataryalarında, pil, şarjlı elektrik cihazlarında, güneş pillerinde, çeşitli ev aletlerinde, elektriksel aletlerde bulunan dinamolarda doğru akımı kullanıyorken aydınlanma, ısıtma, elektrik motorlarında, tren, metro ve tramvaylarda ise arkadaşlar alternatif akımı kullanmak daha uygun olduğunu söyleyeceğiz. Peki gençler, bazı ülkelerde işte Türkiye, Rusya, Çin gibi ülkelerde frekans değerimiz elli, gerilim değerimiz iki yüz yirmi iken işte Amerika, Kanada gibi ülkelerde altmış hertz'de yüz yirmi volt. Bunun nedeni ne arkadaşlar? Ne olabilir bunun farkı? Bunun farkı ise tamamen ekonomik ya da güvenlik açısından. Eğer sen ekonomik olarak düşünüyorsan, ekonomini düşünüyorsan kayıpları en aza indirecek şekilde, yani enerji kaybını, güç kaybını en aza indirmek için gerilimi yüksek tutacaksın.
Eğer güvenliği ön planda tutuyorsan, yani güvenlik olsun, güvenli olsun diyorsan bu sefer de gerilimi düşük tutacaksın arkadaşlar. Evet, yani ekonomik açıdan, maliyet açısından gerilim yüksek olması gerekiyor. Güvenlik açısından düşünüyorsan, yani ülke olarak bulunduğun coğrafi konuma, bulunduğun ekonomik duruma göre ne yapıyormuşsun? Bu gerilim değerlerini, frekans değerlerini belirliyormuşsun. Yönü ve şiddeti sürekli değişken olan ve akı değişimi sonucunda elde edilen bu alternatif akımı şimdi biraz daha nasıl oluyor incelemeye çalışalım. Bakın, bir manyetik alanda bir tel çerçeveyi döndürdüğümüzde bu tel çerçevenin arkadaşlar üzerine düşen akı, yani manyetik alan çizgi sayısı değişirse bir akım oluşacak. Bunun nasıl oluştuğunu, bu indüklemenin nasıl gerçekleştiğini bir önceki dersimizde anlatmıştık. Bu dersimizde detaylı anlatmayacağız. Sadece mevzuyu e, hatırlatarak devam edeceğim. Bir daha söylüyorum. Manyetik alan içerisinde yönü sürekli değişirse bu çerçevenin, bakın bir sıfır, bir kırk beş, bir doksan, bir yüz otuz beş bu şekilde sürekli dönerse üzerine düşen çizgi sayısı yani manyetik akısı değişecektir. Manyetik akıda bir indükleme meydana gelip bir akım elde edeceğiz. İşte o akıma alternatif akım diyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi sıfır derece, yani şuraya şöyle A, B ucu, C, D ucu dediğimizde arkadaşlar dikkat edeceğimiz üzere şu an A, B ucu bize bakıyor. Döndü, bakın C, D ucu sana bakıyor. Bu şekilde tekrardan geldi. Yine A, B ucu sana bakıyor. Yani bir tam tur attı. Gördüğümüz gibi arkadaşlar buradan sıfırdan başladı ve bir tam tur attı şu şekilde. T periyotta şurasına T diyebiliriz. Şurada T bölü iki olarak söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde manyetik alan içerisinde bir tel çerçevenin döndürülmesiyle oluşan indükleme ve bunun sonucunda oluşan akıma alternatif akım diyoruz arkadaşlar. Alternatif akımı tanımlarken yönü ve şiddetinin sürekli değiştiğini söyledik arkadaşlar. E o zaman yönü sürekli değişecekse ben hangi değeri kullanacağım? Yorum yaparken, hesap yaparken vesaire hangini kullanacağım? Etkin değerleri, ölçü aletlerinde okunan değerleri kullanacağım. Bakın I T grafiğinin ortalamasını alırsak I max eksi I max, yani topladığımız zaman sıfır yapacak. Onun için benim bunun karesini almam lazım. E, karesini aldığımızda, yani I kare T grafiği yaptığımızda bakın arkadaşlar. Şöyle burası I max, e, devam et, o da artı olacak karesini alınca o da I max olacak. Yani I etkin eşittir I etkin kare eşittir I max bölü iki, iki olacak arkadaşlar. Her iki tarafında şöyle I max kare olacak tabii ki. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda I etkin eşittir I max bölü kök iki şeklinde olacak. Gördüğümüz gibi maksimum akımı kök ikiye böldüğümüzde e, biz etkin akımı zaten V eşittir I çarpı R'den dolayı I için yazdığımız her şeyi R sabit olduğu için V için de yazabiliriz. V etkin de V max bölü kök iki ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Evet, ortalama değerler olduğunu ve ölçü aletlerinde okunan değerler olduğunu unutmayacağız. Alternatif akımda arkadaşlar tel çerçevenin döndürülmesinden bahsetmiştik. Tel çerçeve dönüyorsa bir açısal hıza sahip olacak bakın. Açısal hız ifadesine dikkat edeceğimiz üzere arkadaşlar iki pi f şeklindedir. E bunu yerine yazdığımızda teta'nın e, biz şöyle bakın teta açı teta bölü zaman dediğimizde, yani birim zamandaki E, taranan açı dediğimizde bu omega oluyor değil mi? O zaman teta'nın omega çarpı t olduğunu unutmayacağız. Şuraya şöyle omega çarpı t yazabiliriz. E, bunu getirip yerine yazarsak şuraya e, fi eşittir B A kosinüs omega t olacak, öyle değil mi gençler? Bakın bu önemli. Şimdi şu ifadenin e, integral olduğunu biliyoruz. Ben bu integral olarak alırsak kosinüs eksi sinüs olarak çıktığı için şu eksi gidecek. Yani epsilon eşittir. E, başındaki n'i unutmayalım, sarım sayısı. N, B, A, e, başka bir şey yok. Burada direkt arkadaşlar kosinüs sinüs olacaktı. Sinüs omega t. Bakın şuradaki N B A ifadesi maksimumunu verir. Sinüs omega t yerine bir verdiğimizde maksimum olacak. O zaman E eşittir E max çarpı sinüs omega t şeklinde verildiğini unutmayacağız arkadaşlar. Devam edecek olursak I eşittir I max sinüs omega t idi gençler. Bu benim için önemli. E, V eşittir I çarpı R olduğu için bakın burada tabii ki R'nin sabit değer olduğunu biliyorum. V için yazdığım her şeyi I için de yazabilirim. I için de aynısını yaptık. Bakın V, V max sinüs omega t, E, E max sinüs omega t şeklinde ifade ettik. Formüllere dikkat edersek arkadaşlar hepsi birbirinin aynısı. Grafiklere dikkat edersek de yine birbirinin aynısı oluyor arkadaşlar. Yani bir sürü e, grafik ezberlemiyoruz. Tek bir grafik içerisinde hepsini uyarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı grafiklerde direkt sıfırdan başlıyor. Bazı grafiklerde ise maksimumdan başlıyor. Bu tamamen çerçevenin konumuna bağlı arkadaşlar. Eğer sinüs eğrisi şeklinde oluyorsa çerçeve sıfır derece, kosinüs eğrisi e, şeklinde ise çerçevenin doksan dereceden başladığını unutmayalım arkadaşlar. Yani ikisi de aynı mantık aslında. Çerçevenin açısına bağlı olarak değişiyor. Alternatif akımda güç ve enerji kavramları e, arkadaşlar bildiğimiz güç ve enerji, yani W P T, I kare R, V kare bölü R, işte I kare R T hepsi aynı formüller. Tek fark arkadaşlar burada etkin değerleri yazacağız. Görüldüğü gibi bakın I etkin ya da e, V etkin hepsini ona göre yazacağız. Etkin değerleri kullanarak hesaplamalarımızı rahatlıkla yapacağız. Bakın dirençte harcanan ortalama güç soruyor. Alternatif akım verilmiş. E ne yapacağız? Bildiğimiz doğru akımda nasıl yapıyorsan aynısını yapacaksın. Sadece işte P eşittir I kare R yaparken bakın ne yapıyoruz? Etkin akımı kullanıyoruz. Tek fark bu arkadaşlar. Direnç, bobin ve sığacın bakın hem doğru akımda hem de alternatif akımda nasıl davrandığına bir dikkatlice dinleyin şimdi arkadaşlar. Önemli. Reaktans yani bildiğimiz normal dirençti arkadaşlar. E, direnç hem doğru akıma hem de alternatif akıma aynı davranır. Herhangi bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Ve biz buna aynı fazla diyebiliriz. Şöyle aynı fazda diyebiliriz. Ancak indüktif reaktansta bir fark var. Tabii ki doğru akımda herhangi bir fark yok. Normal sıkıntımız yok. Ancak alternatif akımda bir farkımız olacak. Nedir o farkımız? E, bobinimizin öz indüksiyon akımı oluşturması. E şimdi buradan çıkacak olan akım bir artıp bir azalıyorsa e, bu akıma karşı koyacak arkadaşlar bir indüksiyon akımı olacak. Dolayısıyla bu indüksiyon akımımız normal akımımız işte doğru akımda atıyorum beş amperken Alternatif akımda bu indüksiyon akımının azalmasından dolayı işte dörde düşecek. E burada ne oldu arkadaşlar? Bakın dikkat ederseniz akım az oldu. Yani akım geride kaldı. Akım geride olduğu için gerilim önde oldu arkadaşlar. İşte böyle bir faz farkı e, oluştu. Faz farkının detaylı incelemesini ÖSYM istemiyor. Sadece neden kaynaklandığını bilmemiz yeterli arkadaşlar. Şimdi kapasitif reaktansa baktığımızda ise e, doğru akımda zaten dolana kadar çalışacak. Dolduktan sonra çalışmayacak arkadaşlar. Ama alternatif akımın yönü ve şiddeti sürekli değiştiğinde baktı ki doldu, diğer tarafa gider. E buradan gitti, baktı ki dolu, diğer tarafa gider. E buradaki gerilim sürekli azalıp artıyor. Alternatif akımımızın gerilimi sürekli azalıp artıyor. Ben bunu biliyorum. Demek ki bunun gerilimi azaldığında bu aşağıdaki buna e, akım verecek arkadaşlar. Bunun akımı da önde olacak. Yani akım önde, gerilim geride arkadaşlar. Şöyle gerilim geride diyeceğiz buna. Bunda da bu şekilde bir faz farkı oluşacak arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi direnç, bobin ve sığacın alternatif akım ve doğru akıma karşı gösterdikleri mevzu bu şekildeydi arkadaşlar. Ohmik direnç mevzusu var bir de e, gençler. Ohmik direnç dediğimiz olay bir devre elemanının doğru akıma karşı gösterdiği dirence denir. E, her devre elemanının bir ohmik direncinin olduğunu da unutmayacağız. İndüktif reaktans ve kapasitif reaktansın devre içerisinde doğru akıma ve alternatif akıma karşı gösterdiği tepkileri az önce incelemiştik. Şimdi ise matematiksel modellerini, yani bağlı olduğu değişkenlerine bakalım arkadaşlar. Bakın indüktif reaktans X L ile gösterilir ve L, yani Henry diyoruz arkadaşlar biz buna. Henry birimidir. E, L çarpı omega. Omega'yı da yerine yazdığımızda X L iki pi F L şeklinde veriyoruz. Görüldüğü gibi frekansla doğru orantılıdır. Yani indüktif reaktansımız, direncimiz yani e, F ile doğru orantılı arkadaşlar, unutmuyoruz. Bakın kapasitif reaktansa baktığımızda bir bölü C omega ile omega'yı yerine yazdığımızda ise X C bir bölü iki pi F C ile veriyoruz. Burada da indüktif direncimiz görüldüğü gibi arkadaşlar frekansla ters orantılı, şöyle bir bölü F şeklinde söyleyebiliriz. Ters orantılı olduğunu kesinlikle unutmamamız lazım. Evet arkadaşlar, alternatif akımın ne olduğuna baktık. Alternatif akım devre elemanlarının nasıl çalıştığına baktık. Bilmemiz gereken püf noktalara baktık gençler. Bu soruları da izleyerek çözümünü izlemek istiyorsanız kanaldaki iki bin yirmi iki A Y T oynatma listesine bakabilirsiniz arkadaşlar. Soru nasıl çözülüyor, nasıl yorum yapılıyor, bunları da öğrenmenizi tavsiye ederim. Tekrar videosu olduğu için burada çözmeyeceğim arkadaşlar. Evet, dikkat edin kendinize. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.